Selam arkadaşlar, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar 25 Ekim Akrep Burcu'ndaki güneş tutulması ile ilgili ufak bir video çekmek istedim. Tüm burçlar için ayrı ayrı. Sıradaki burcumuz İkizler. Sadece aşk ve parayla ilgili ufak bir yorum yapacağım ve ikisine de birer kart çekeceğim. Bakalım bize mesajları neymiş tutulmayla ilgili diye. Arkadaşlar İkizler Burcu'nda yeniliklerden kaçınılmaması gerektiğini parasal konuda, iş konusunda yani var olan durumu artık birazcık böyle yenilemeye getirmeleri. Mesela örnek vereceğim. Mesela bir iş yeriniz var. Artık bir tadilata ihtiyacı var. İşte ne bileyim bir şekilde bir yenilenmesi gerekiyor. Daha çok ilgi çekmesi için. Bundan kaçınmamanız, geleneklere bağlı kalmamanız, sabitlikten kaçınmanız gerektiği bir dönemin içine gireceksiniz. Hatta girdik, giriyoruz denilebilir. Şayet bu yenilikçilik konusunda cesur davranırsanız kazançlı çıkacak tarafın sizin olacağını net bir şekilde söyleyebilirim. Ama geleneklerime, göreneklerime, adetlerime, ananelerime bağlıyım. İş konusunda ben sabit fikirliyim, sabit ben bunu yapıyorsam böyle devam edeceğim diyorsanız da var olan durum ve konumunuzdan herhangi bir şey eksilmeyecek fakat üstüne de bir şey gelmeyecek. Yani ekstra bir kazanç, ekstra bir gelir elde etme olasılığınız ortadan otomatikman kalkıyor diyebilirim. Bu yüzden biraz yenilikçilik konusunda cesur davranmanız gerektiği bir döneme giriyorsunuz. Tutulmanız sizin için vermiş olduğu enerji bu yönde. Lütfen çok fazla sabit kalmayın. Biraz böyle ufak da olsa hani yenilikçiliğe açık olun diyeyim yani. Aslında işin net ve tek söylenilebilecek şeyi o. İş konusunda tüm yeniliklere açık olun. Eğer şayet cesur davranıp açık olursanız kazançlı olacak olan taraf sizsiniz. Bu çok net. Şimdi gelelim aşk konusuna. Aşk konusunda da sevgili ikizler lütfen çok aşırı kıskançlıktan uzak durun. Yıkıcı tavır ve davranışlardan, tutumlardan uzak durun. Gerginlikler olabilir bu dönem ikizlerde özellikle. Şöyle ki, şöyle anlatacağım. Mesela normal şartlarda kavga edersiniz, aranızda gerginlik olur. İşte iki gün sonra barışırsınız, affedersiniz vesaire gibi bir durum söz konusu olabilir. Ve normalde düşünceniz şu yönde de olabilir. İşte biz birbirimize çok bağlıyız. Bizim ilişkimiz asla kopmaz, asla bitmez dediğiniz ilişkilerin biteceğini göreceksiniz. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Kendinizi biraz bastırmanız lazım. Özellikle bu kıskançlık ve Baskınlık konusunda, aşırıya kaçmak konusunda, kavgada ısrarcı olmak konusunda, söylenen laflarda, istenilen isteklerde ısrarcı olmak konusunda partneri karşı tarafı bıktırmadan davranmanız gerekiyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, partner şimdiye kadar bütün isteklerinize eyvallah demiştir. Kadın erkek fark etmiyor bu arada partner. Ama artık siz de çok böyle güveniyorsunuz ilişkinize. 3 senelik 5 senelik ilişkiniz var. Ben şimdiye kadar hep zaten böyle davranıyordum. Bu işte herhangi bir şey teşkil etmez. Ben yine işte nazımı yaparım, niyazımı yaparım, ısrarımı yaparım falan gibi düşünüyorsanız şu dönem asla onu yapmayın. Çünkü partner bunu bu dönem kaldırmayacak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. İlişkinizde kopuşların, bu sebeplerden kaynaklı kopuşların olma ihtimali çok yüksek. Bu yüzden dikkatli davranmanız, bir şeylerden artık belli bir süre en azından geri durmanız gerekiyor. İlişkinizi korumak açısından. Özellikle de şu kıskançlık olayı ve ısrarcı davranmak konusunda, konu her ne olursa olsun, özellikle bir tık geri adım atın, geride durun derim. Ve tartışmaları uzatmayın. Tartışmalar uzadığı zaman sonu hiç iyi gitmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım sevgili ikizlerin öncelikle parayla ilgili durumları nedir? Kartlar bize bu 25 Ekim tutulması ile ilgili mesajı ne yönde verecek? Parasal olarak buna bakacağız. Fırlayan kartımız çok iyi bir kart olmamakla birlikte çok önemsemedim. Bakalım sevgili ikizler için para mesajı neymiş? O iki tane kalt geldi. Yanlış konuşuyorum bazen. Şimdi sevgili ikizler, yani iki kart atladı, boşuna atlamadı. Tamamen konuyu söylüyor. Diyor ki sevgili ikizler diyor, şanslı oldukları parasal bir konuda beklentisinin diyor boşa çıktığını düşünüyor. Aslında diyor böyle bir şey yok. O tamamen kendine anlatıldığı şekilde veya olayı kendi değerlendirdiği şekilde ya da birinin ona yansıttığı şekilde algılıyor. Yanılma oranı diyor çok yüksek sevgili ikizlerde. Ortada diyor hayal kırıklığı gibi bir durum yok. Ortada aslında şanslı bir süreç var. Siz şu an şöyle söyleyeyim, örnek olarak vereceğim. Diyelim bir iş yapıyordunuz ve bu işten çok büyük bir para kazanacağınızı düşünüyordunuz. Fakat Tam anlamıyla emin olmasanız da o işten ümidinizi kestiniz veya o şekilde bir getirinin gelme olasılığının artık çok düştüğünü düşünüyorsunuz. Ama kartlar diyor ki hayır, öyle zannetme, hakikat o değil. Sen bu konuda çok şanslısın. Hayal kırıklığı yaşıyorsun ama boşa yaşıyorsun. Kendi kontrolün dışında olduğu için aslında birazcık da hayal kırıklığı yaşadığını söylüyor. Yanılıyorsun, şanslısın bu konuda diyor. Çok net bir şekilde. İş konusu gayet iyi çıktı. En azından hayal kırıklığınızın boşa olduğu, boşa çıkacağını söylüyor. Umarım öyle olur çok yakın zamanda. Bakalım sevgili ikizler için aşk hayatıyla ilgili mesajı nedir kartların? Evet arkadaşlar, sevgili ikizlerde şimdi şuna bir de kart çekelim. Evet. Yani çok net bir şekilde söylediği şey şu ilişki için. Diyor ki zorlama yapmayın, dayatma yapmayın. Karşı taraf daralıyor, sıkılıyor, bunalıyor. Karşı taraf sıkıntıya düşecek ve eğer o şekilde davranırsanız şayet sıkıntıya düşerse diyebilirim ki uzun bir süre sizin bu ilişkiyle ilgili bir adımınız olmaz. Yani adımınız olmaz derken var olan ilişki biter ve süreç böyle nasıl sonsuza bağlar diyeceğim de o çok böyle iddialı olur ama çok uzun süre bir daha görüşebileceğinizi düşünmüyorum. Çünkü çok uzun süre kurak olarak gözüküyor ilişkiniz. O yüzden lütfen dikkat edin derim. Arkadaşlar bunu bir diğer videoda da söyledim. Bunda da söylemek istiyorum. Tutulmalar bizim elimizde olan şeyler değildir. Evet, tutulmaların enerjilerini de hani bizim elimizde olan şeyler değil. Biz sadece bunları yaşarız. Ama hepimiz evrende birer enerjiyiz. Bunu bilerek yaşamak lazım. Bunu bilerek yaşadığımızda biz kendimize neyi çekmek istersek onu çekeriz. Tutulmanın olumlu ne kadar olumsuz ne kadar tarafı varsa bir o kadar da olumlu tarafı var. Keskin virajlar haricinde tutulmaların yol güzergahını siz belirleyebilirsiniz. Burada yapmanız gereken tek şey pozitife yönelmek, pozitif düşünmek, tutulmadaki şifayı almak ve tutulmadaki şifayı almak istediğinizi evrene söylemek. Başka hiçbir şey değil. O yüzden sizden ricam bütün negatiflerden arınarak tamamen pozitif bir şekilde artık olumlama mı yaparsanız, meditasyon mu yaparsanız, ne yaparsanız yapın. Ama bu süreci lütfen çok mantıklı bir şekilde size verilen uyarıları alarak Tutulmanın genel olan bu huzursuzluk, işte kargaşa durumlarından kendinizi arındırarak tamamlamaya çalışın. Bu konuda başarılı olacağınızı düşünüyorum. Çünkü enerjiye karşı negatifi pozitifle dengelemek diye bir şey var. Siz lütfen onu yapın. Enerjinin negatif boyutunu pozitifle, pozitifi zaten pozitifle birleştirin. Bu sizin hayatınız için çok güzel olacak diyebilirim. Önümüzdeki yılın şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki yılın değişikliklerinin adımlarını atıyoruz aslında. O yüzden çok dikkatli olun. Lütfen pozitifleri çekin. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.